Herkese merhabalar. Fiziğin ön yargılarını yıkan kanala, FizMat Serhat YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, gibi çıkarsa serimize kaldığı yerden devam ediyoruz. Öncesinde ilk defa izleyenler için bu serimiz nedir diye bir anlatayım. Ama tabii size bir soru sorayım. Çıkmış sınav sorularını çözdünüz mü? Cevabı şöyle düşünüyorum. Hocam henüz erken değil mi? Zaten biz Nisan, Mayıs, Haziran aylarında gideriz kitap evine. Çıkmış sınav soru kitaplarını alırız. Bolca çözeriz. Evet, çok mantıklı hareket. Çünkü niye? Bu bir alışkanlık olduğu için değil. Çünkü Ö S Y M sorduğunu sormayı çok fazla seviyor. Şu ipleri çıkartayım. Ö S Y M sorduğunu sormayı çok seviyor. Bu ne demek? Yani benzer bir soru karşısına getirebiliyor ve eskiden sorduğu soruları kullanmayı çok seviyor. O biz de o yüzden daha sınava altı ay varken bir seriye başladık. Çıkmış bir tane fizik sorusunu alıyoruz. M S Ü, T Y T, A Y T olarak çok fazla beğenirsem daha da geçmiş yıllara giderim arkadaşlar. Ve o sorudan benzer üç tane sorusunu çözerek her gün saat on ikide yayın yapıyoruz arkadaşlar. Yani videoyu yayınlıyoruz. O yüzden bugün iki bin on dokuz Milli Savunma Üniversitesi yani T Y T M S Ü sınavında çıkan bir dalgalar sorusunu aldık ve iki bin yirmi altı M S Ü ya da iki bin yirmi altı T Y T sınavında gibisi çıkarsa, benzeri çıkarsa ne yapacağız diye üç tane benzer sorusunu çözeceğiz arkadaşlar. Her gün saat on ikide geçtiğimiz yıllarda karşımıza çıkan bir tane çıkmış sınav sorusunu alıp buna benzer üç tane soru çözerek gibi çıkarsa serimiz devam ediyor. Şimdiden söyleyeyim. P D F olarak açıklama kısmında P D F var. Ben videoları önden çekiyorum tabii ki de. O yüzden bir iki gün sonra da yani videosunu çektiğim soruların da P D F'ini açıklamada görebilirsiniz. Bu da sizin için bir ön hazırlık olur. Ve en önemlisi de WhatsApp gruplarımız. Açıklama kısmında arkadaşlar üç tane tamamen fizik sorularınızı tamamen ücretsiz çözdürebileceğiniz gruplarımız var. Oraya da katılmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Birçok fizik öğretmeni ve siz gibi sınavlara hazırlanan arkadaşlarınız var. Tamamen ücretsiz katılmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Gibi çıkarsa iki bin on dokuz M S Ü dalgalar başlıyor. Evet, Azra dalgalar konusunu anlatırken akıllı tahtada aşağıdaki tabloyu görsel olarak kullanıyor. Tabloya baktığında bir, iki, üç ve dört ile ifade edilen kavramların bazılarının hatalı yazıldığını fark ediyor. Tabii ki de direkt cevabı bulmayacağız. Birazcık da bu kavramları anlatacağız. Evet, dalgalar ikiye ayrılır. Taşıdıkları enerjiye göre, titreşim doğrultularına göre. Taşıdıkları enerjiye göre ya mekaniksin ya elektromanyetiksin. Yayılabilmesi için Ortam ihtiyacı varsa mekanik dalgasındır. Ortama ihtiyaç olmadan da ışık hızıyla boşlukta yayılabiliyorsan elektromanyetik dalgasındır. Yay, su, ses, deprem dördü de elektromanyetik değil mekanik dalga. Diğerleri elektromanyetik dalga on ikinci sınıfta veriyor işte mikro, radyo, gamma, X gibi gibi gibi. Yani onuncu sınıf fizikte, T Y T'de hangi alt başlık olarak dalgalar işliyorsak bunlar mekanik dalgadır. Peki titreşim doğrultusuna göre enine ve boyuna dalgaları nasıl kodluyoruz? Arkadaşlar ilerleme doğrultusu ile titreşim doğrultusu dik ise dik ise enine dalgasın, paralel ise boyuna dalgasın. Peki hocam bunların hangileri enine hangileri boyuna? Şimdi ses dalgaları elektromanyetik dalgalar, ses dalgaları sadece boyuna dalgalar, elektromanyetik dalgalar sadece enine dalgalar. Peki bitti mi? Bitmedi. Diğerleri yay, su, deprem dalgaları da hem enine hem boyuna dalgalardır. Yani bize sadece paraleldir derse o zaman ses dalgaları. Sadece diktir derse o zaman elektromanyetik dalgalar. Ama yay, su, deprem ikisi de oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. O zaman burada iki ve üçün yer değişmesi gerekiyor. C şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. onuncu sınıf öğrencilerine hazırlanan bir yazılı kağıdında fizik öğretmeni sorulardan birinde dalgalar ile ilgili bilgiler içeren şekildeki diyagramı oluşturuyor. Bakalım hangi yola gideceğiz? Benim bir huyum vardır. Burada bir ya da beş geliyorsa dahi, mesela atıyorum bir geldi. O zaman diğer soruları da, yani cevapta gözükmeyen diğer soruları cevaplandırırım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Her dalganın oluşması için mutlaka bir kaynağa ihtiyaç vardır. Doğru. Çünkü sonuç olarak bir enerji var arkadaşlar ve enerji yokken var olan ya da varken yok olan bir kavram değil. <coughs> Ay çok pardon, çok pardon. İdeal esnek ortamda ilerleyen dalgalar enerjilerini aynen taşır. Çünkü ideal diyor, yüzde yüz verimli diyor. Yani ısı enerjisi yok, sürtünme yok, verim yüzde yüz. Diğerlerine de bakalım. Dalgaların yayılması ortam moleküllerinin bir yerden bir yere iletilmesiyle gerçekleşir. Hayır. Ortam molekülleri sadece titreşim hareketi yapar. Bu ifade yanlış. Kızılötesi ışınlar elektromanyetik dalgalardır. Boşlukta yayılabilir. Sadece doğruya gitmedik. Yanlışların da doğrularını bulduk arkadaşlar. A şıkkı bir sorumuzun doğru cevabıdır. Bazı dalga türleri aşağıda verildiği gibidir. Buna göre verilen dalga türlerinin enine yanına yazdım dik dalga ve boyuna onun da yanına yazdım paralel dalga olarak doğru sınıflandırılması aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar Ortakları bir bulalım. Yay, su, bir de deprem vardı. Burada vermemiş. Yay ve su dalgaları hem enine hem de boyuna dalgalardı. üç dört ikisinde de olacak arkadaşlar. Tamam, cevabımız geldi. Ses dalgaları sadece boyuna dalgalardı. Mor ötesi ışınlar da elektromanyetik dalgalardı. Elektromanyetik dalgalarda sadece enine dalgalardı. E şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Ek bir bilgi vereyim. Su dalgaları aynı anda enine ve boyuna dalga üreten tek dalga türü. Ama aynı anda diyoruz. Şimdi ben yayı böyle kendime doğru çekersem paralel dalga oluşur. Yukarı aşağı itersem enine dalga oluşur. Yani boyuna dalga, enine dalga oluşur. Ama su dalgaları aynı anda ikisini de oluşturabiliyor. Önemli mi? Farkı yok. Sonuç olarak su, yay, deprem. Üçü de hem enine hem boyuna dalgalar. E şıkkı sorumuzun doğru cevabı. iki Ocak iki bin yirmi altının gibi çıkarsa videosunu paylaştık. üç Ocak iki bin yirmi altı yine saat on ikide görüşmek üzere. Öptüm. Bay bay.